A K Y Teknoloji Haber Bülteni'nden herkese merhaba. Teşekkürler Umut'cum. Bugün çok özel bir gün. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı. bin dokuz yüz yirmi üç yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Cumhuriyetimiz ilan edildi. Atamız Gazi Mustafa Kemal Paşa'nın dehası ve ceddimizin yüce gönüllülüğü mücadelesiyle bu vatan bizim oldu. Dünyayı dize getirdik. Şanlı geçmişimizin farkında olan, değerlerine sahip çıkan herkesin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Haber bültenimiz başlıyor. Gürcistan'da yeni bir ceviz işleme hattı kurulumuna imza attık. Saatte ortalama bir ton kabuklu cevizi kelebek formunda kırarak temizleyen bu tesiste Excel iki bin on sekiz ceviz kırma makinesi ve Excel yedi yüz temizleme ve boylama makinesi bulunuyor. Bu yatırım Gürcistan ceviz piyasasına hayırlı olsun. Özbekistan'ın başkenti Taşkent'te yeni bir maş fasulyesi tesisi kurulumu gerçekleştirdik. Taşkent Zengiata'da bulunan tesisten saatte ortalama yedi ton ürün alınması planlanıyor. Tam teşekküllü üretim parkurunda X-Large taş makinesi, Megaboy hafif tane makinesi, iki katlı parlatma makinesi ile altı kanallı fotosorter renk ayırma makinesi bulunuyor. Bu yatırım Özbekistan piyasasına hayırlı olsun. Bursa'nın Karacabey ilçesinde C M C Tarım için mısır tohumu işleme tesisi kurulumumuz sürüyor. Tamamlandığında saatte ortalama beş ton ürün işlemesi planlanan üretim parkurunda mısır taneleme makinesi, Excel iki yüz sekiz turbo, kapalı eleme makinesi, hafif tane ayırma makinesi ve fotosorter renk ayırma makinesi bulunuyor. Bursa tohum piyasasına bu yatırım hayırlı olsun. Rusya'nın Krasnodar şehrinde bir tohum işleme tesisi yükseliyor. Kaba kurulumu süren üretim parkurunda Excel yüz on yedi ve Excel iki yüz sekiz turbo kapalı eleme makineleri bulunuyor. Bu yatırım Rusya tohum piyasasına hayırlı olsun. Yalova'da Kiraz Sanayi sitesinde bulunan bir firma için çekirdek kırma hattı kurulumu yaptık. Üretim parkurunda saatte on ton ay çekirdeği işleniyor. Makine denemeleri yapılan tesiste kapalı eleme makinesi Excel dört yüz altıda bulunuyor. Yalova kuru yemiş piyasasına hayırlı olsun. Şahane bir gökyüzü manzarası ile bu haber bültenimizi kapatalım. Diyarbakır'da bulunan Özkılıçlar firmasında tesis kurulumu yapan ekip dönüş yolunda şahane bir gün batımı yakalamış. Bu manzara beş Ekim saat akşam altıda yakalanmış. Aynı gökyüzünü paylaştığımız herkese selam olsun. Haftaya görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.